İyi Pizza Güzel Pizza'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Dördüncü gün ile devam edelim arkadaşlar.
No, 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 no. Sa da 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 da. Pa da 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 da.
Evet, yarı yarıya dediği için belki müşteriler bu şekilde gelebilir.
Oh, ba ba da da. No, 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 ba da da.
Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana özel hediye verebilirim. Tamam. Yapalım sana bir pizza. Her şey parayla olacak diye bir şey yok. Hadi çok fazla koymadım sosisini. Ücretsiz bu kadar ancak. Ama bir sürpriz, e, hediye verecek. Ben şimdi ne vereceğini biliyorum. Çok da işimize yarayacak bir şey verecek. Bu senin için. Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Evet, bunu günlük sulamamız gerekiyor. Aynen, her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım. Tamam. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Yarısı peynirli sucuklu, yarısı sadece soslu. Tamam, yarısı peynirli. Yarısı sadece soslu. Bazen malzemeyi fazla koymayınca da müşteriler kızabiliyor. O yüzden kararında koymak gerekiyor. Burada da kitabımız var, tarifler kitabımız. Peynirli sucuk kilidini, e, peynirli sucuk diyorum. Peynirli pizzayı açmışız. İşte sucuklu falan. Burada bir sürü seçenek var. Onlar da ilerleyen günlerde açılacaktır. Biz şu an ne yapıyoruz? Amacımız üç yüz para biriktirip şu fırını hızlandırmak istiyorum. Diğer türlü aşağıdaki dediği şeye bassam daha pahalıya geliyor. Belli bir süre karşılığında yedi para vermemiz gerekiyor. yedi birim. Eh, fena görünmüyor. Yarısı peynirli sucuklu ama sossuz. Yarısı soslu ama peynirli. Yarısı peynirli sucuklu. Tamam. Yarısı peynirli sucuklu sossuz. Yarısı sossuz ama peynirli.
Şundan bahsediyor o zaman. Aynen öyle. Bu arada tabletimizde başarımlar var, görevler var. Bunları da alalım. Ama ilk önce şunu verelim bir. Al bakalım. Yeteri kadar sos yok. Sos koyma diyen kendisi de oysa ki. Selam, yarısı sucuklu yarısı sadece peynirli olsun. Yarısı sucuklu yarısı sadece peynirli olsun ama hiç sos da olmasın. Yarısı sucuklu yarısı sadece peynirli. Yarısı sucuklu yarısı sade bir peynirli olsun ama hiç sos da olmasın. Yarısı sucuklu. Yarısı sadece peynirli. Ee, ama hiç sos da olmasın. Peki. Şunları da alayım ben bir. Bu elmaslar çok işimize yarayacak. Ama bu görevdeki parayı almayacağım. Çünkü yanında video izlersek eğer iki katını vereceğini söylüyor. Ben video harici onu e, reklam izleyerek falan beş ise mesela on olarak alacağım. Şimdi video izlemeyeyim, reklam, e, sıkıcı zaten. Dursun, acelesi yok zaten onda. Biraz kötü kestik ama umarım şey yapmaz. İyi, güzel dedi. Merhaba, yarı peynirli yarı salam. Ne? Sucuk olsun her neyse, yarı peynirli yarı sucuk. Salam deyince bir an yarı peynirli yarı sucuklu. Tamam. Sosu her türlü koyuyoruz zaten. Günü tamamladık. Hadi bir tane daha. Şimdi buraya kaç tane sucuk koyuyorduk onu unuttum ben, o yüzden bakacağım. üç, altı, dokuz tane koyuyormuşuz. Biz kaç tane koyduk? üç, altı, yedi, sekiz. İyi, bir tane eksik koymuşuz. Çok önemli değil. İyi, bu sefer güzel kestik. Her şey otomatik olacak ama ilerleyen zamanlarda. Güzel, sağ ol. Evet, bir gün daha bitti. İnternete bağlanmadım, o yüzden uyarı çıktı yukarıda. Çünkü reklam çıkıyor. Ee, otuz bir lira elli sent mi kuruş mu? Sent diyemeyiz de. Dolar herhalde bu para birimi, neyse. Kar olarak çok fazla bir karımız yok ama idare eder. Hemen bir sonraki güne geçelim.
Herkes en başta hamurun var olduğunu bilir. Ama ardından ne güzel, ne geldi? Peynir mi sos mu?
No, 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 no.
Bir başka haberimizde evsizlik revaçta. Sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları.
Da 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 da.
Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri bin dokuz yüz doksan beşten beri arkamızda tam destek.
Pa da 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 da.
Her nerede yaşıyor, ne yaşıyorsa iyi pizza, güzel pizza, evet. Bunu sulayalım.
Oh, ba ba da da.
Sossuz sucuklu. Ne?
Na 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 ba da da.
Daha açık nasıl söyleyeyim? Sucuk ve peynir. Tamam. Sucuk ve peynir. Peynir. bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç. Evet. Sucuklar da pahalı. Ama az koyunca da müşteri beğenmiyor. Her bir dilime üç tane sucuk gelmesi lazım yani. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Bir dahakine annenle de gel. Ona da pizza yaparım. Yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza lütfen. Yarı peynirli yarı düz ekmek. Sossuz yarısı peynirli kafi. Tamam. Sossuz yarısı peynir. Sadece bu. Böyle olduğunu anladım ama ne diye sordum çünkü nasıl yiyeceksin abi bunu? Sosu yok, bir şey yok ama açlıkta gider. Para da birikiyor bu arada. Biraz yarısını bir taşırdı ama olsun. Bakalım. bir doksan sekiz güzel. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. İyi bahşiş verdi ya. İri yarı bir abi geldi. Selam, yarısı sucuklu, yarısı sadece peynirli olsun. Ama hiç sos da olmasın. İki kere fırından geçir. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli. Tamam. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. İki kere de fırından geçeceğiz. Fırın yavaş olduğu için biraz yavaş olacak bu işlem ama sanıyorum ki yukarıda gördüğünüz müşteri memnuniyeti yüzdesi yüzde yetmişin aşağısına düşmeyecek. Evet. yüzde yetmiş de iyi bir oran. Evet. Esmerleşti pizza hemen. Evet. Hızlıca kestim. Al bakalım. İdare eder. Öyle demesen iyiydi. İki sucuklu pizza istiyorum ama biri peynirsiz. Hepsi ekstra çıtır yap. İki sucuklu pizza. Biri peynirsiz. Tamam. Tamam. İki tane sucuklu pizza.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bunları sayıyorum. Şimdi bunu atıyoruz fırına. Bir tane ne demişti bu? Ee, biri peynirsiz olacak. Tamam. Bunda peynir yok. üç, bir, iki. Bunu yaparken bu bir kere daha geçsin. Ekstra çıtır demişti. üç, bir, iki, üç. Umarım beğenirsin. Kimse beğenmiyor. Tamam, bunu at. Bu bir kere daha geçecek. Ne demiş? Hepsini ekstra çıtır yap. Aynen, birini dememiş, hepsini. Güzel. Ve yüzde yetmişin altına düşmedik. Güzelmiş. Acaba iki pizza diye yavaş mı düşüyor orası, anlamadım pek. Bu güzel. Söyle, e, söyle bir pizza. Söyle bana şarkı. Okuyamadım da lan. Hey lütfen. Biraz daha alabilir miyim? Evet, sana vereceğim. Ne olursa teşekkürler. Tamam. Vereceğim. Ne olursa. Al. Sana böyle yaptım. Bu adama direkt hamur versek onu da kabul eder. Ne olursa dedi zaten. Verelim bunu. Teşekkür ederim. Önemli değil. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Bakalım kârına kadar on yediyi geçebildik mi? Evet, güzel. on yedi geçmiş. Müşteri özellikle bir dilim sayısı istemedikçe her zaman pizzayı altı dilim yap. He, tamam, güzel. Bir ipucu vermiş oldu. Aşağıda zaten sosis, mantar falan fiyatları yazıyor. Ucuz gibi görünebilir ama şu an ihtiyacımız olan şey bunlar değil. Fırının hızı önemli. Arkeologlar pizzanın yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı. Bir başka haberimizde yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor. Evet. Haberler yine pizzadan başka bir şey yok. Yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkanın bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Bu, ben müşterilerime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile. Ha. Masa almadık ya. Laf sokuyor. Et ve peynir, sos yok. Balık yok. Ah, bir de çok pişmiş olsun. Et ve peynir. Peki. Sos yok demişti. Peynir. Et.
Biraz yüzde düşsün. Koymaya özen göstereceğim. Çünkü altı dilim yapmamız gerekiyor ve her dilimde üç tane sucuk olması gerekiyor ve bu ekstra pişmiş olacak aynen. Bu bir kere daha pişsin. Malzemelerimiz çok az şu an. Ama fırından sonra daha elimiz rahatlayacak. Evet. Güzel bir kesim yaptık. Onda on. Evet. Güzel. Bunları dediğim gibi almayacağım. Şunu alayım. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Tamam. Yarısında sos olmasın. Peki. Ama peynir her iki tarafta da olacak. Sucuklu istedim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Biraz yamuk yumuk koyduk ama malzemede bolluk var. Pizzada bolluk var yani. Şekil çok önemli değil. Simetri hastası değilsen. Bayağı iyi. Al bakayım. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. Silah derken kendini mi vuracaksın, ne yapacaksın? Sucuklunun yarısında peynir olmasa olur mu? Olur. Yarısında peynir olmasa olur. Neden olmasın? üç, altı, dokuz, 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 on sekiz doğru mudur? üç, altı, dokuz, dokuz, on sekiz aynen öyle. Al bakalım. Buyur. Etkilendim. Burada ne varmış? Ha, bu internet gerektiriyor kesin. Boşuna tıkladık ha. Şu an hayatımın karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Sana da yardım edeceğim ama şuna tıklamasam iyiydi. Evet, ben bunu düzelteyim de geleyim bari arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben düzelttim. Ama günün başından başlamam gerekti. Ama sonuç olarak aynı gündeyiz. Ve bir tane kedi geldi nasıl olduysa. Hemen günün ilk müşterisi buydu bu arada. Nasıl gidiyor? Ben Jingles. Gördüğünüz gibi bir sürü tatil hediyem var. Kuzeydeki büyük adamdan temin edildi. Noel Baba mı? Hey, ne ima ediyorsun? Ben hırsız kedi değilim. Ben sadece kış nanesine bayılan ufak bir kış nanesine. Bak ne diyeceğim. Eğer bana o güzel şekerlerden verirsen pizzacı için sana dekorlar vereceğim. Ne dersin, anlaştık mı? Sen var ya kralsın. Eğer bana ihtiyacın olursa elf şapkamın olduğu butona ve beni çaldır. Bu ne şimdi? Ha. İnterneti açtım ya, o yüzdendir. Evet, az önce buydu gelen şey. Peynirsiz bir sucuklu alabilir miyim? Lütfen. Büyük dilimler istiyorum ama dörde böl. Peynirsiz bir sucuklu alabilir miyim? Tamam. Peynirsiz sucuklu. Sos istemiyor muydun sen? Peynirsiz. Ha, peynirsiz. Dört dilime böleceğiz. Tamam. Evet.
No, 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 no.
Dışarıdaki güzelim ışıkları gördün mü? Kış festivali harika ve bu da bu pizzada. Dışarıda kar gibi.
Da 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 da.
Baharatlı düz ekmek. Baharatlı derken sostan mı bahsediyor acaba? Baharatlı düz ekmek. Sos baharat sayılır herhalde. Hadi bakalım. Umarım doğru bir tahmin etmişizdir.
Ta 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 na.
Cidden anca bu kadar mı sucuklu oluyor? Sucuk baharat mı yani? Et ve peynir, sos yok, balık yok. İki kere fırından geçir lütfen. Et ve peynir. Tamam. Peynir ve et. Bir, iki, üç. İki kere de fırından geçeceğiz.
Fırına alınca bayağı hızlanacak işler. Al bakalım. Pi'nin karekökünü al, küsuratını al, Pisagor'un gücü adına matematiksel olarak harika bir pizza. Evet, sıradaki. Evet, az önce de bu e, adam gelmişti hatırlarsanız. Ve kediye tıkladık. Ama iyi ki de tekrar geldi. Ona yardım edeceğim çünkü. Şu an hayatım karmakarışık ve karnımı doyuracak param yok, bana yardım. Evet. Teşekkür ederim. Hiç önemli değil. Al. Al bakalım. Afiyet olsun. Altın kalpli. Evet, altın kalpliyiz. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Peki. Yarısı peynirli sucuklu. Tamam. Yarısı peynir sucuklu dedi ama umarım yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı umarım diğer yarısı, yani yarısı peynirli ve sucuklu dedi ama sos da var mıydı? Bence varmıştır. Hadi öğrenmenin tek bir yolu var. Doğru mudur? Evet, daha iyisi olamaz. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Selam, ben Kimi Slice. Ben şey, bana hep bayram çünkü ben adeta bir deliyim. Deli her gün bayram diye bir söz var. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan senin binlerce takipçiyle paylaşırım. Tamam tamam. Sucuk mucuk tamam mı? Bana bir sucuklu pizza ver, on altı dilimli. Oha, on altı dilimli. Tamam, sana bir sucuklu pizza yapacağız. on altı dilimli. üç, altı, dokuz. İyi, fenomen edeceksen burayı. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Tamam. Sucuk sayısı da doğru. Kaç dilimliydi? on altı. Peki şöyle yapalım. Oldu mu şu an? üç, dört, sekiz oldu. dokuz, on, on bir, on iki.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. dört, altı, sekiz, on. Şöyle yaparsak. Ee, aa, bunun yüzdesi düşmüyor. Gülücük yüzdesi. O zaman biraz bakalım. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Şöyle yapsak on altı. Şimdi bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Tamam, şu an oldu. Şu an tam on altı dilim oldu. Al bakalım. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaş, e, paylaşmalı paylaşım yapmak ve böylece kapıdan içeri girenleri sayamayacaksın bile. Evet. Hmm. Evet, bunu yapmayacağız tabii ki. Harika, teşekkürler. Tamam. yirmi tane de para verdi. yirmi tane diyorum da dolar mı T L mi? İşte. Kar olarak dolar ya bu. otuz dört dolar para kazandık. Evet arkadaşlar, o zaman bir bölümün daha sonuna gelelim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Beğenip destek verebilirsiniz. Eğer bir sonraki gelecek bölümleri de kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yorumlarda istediğiniz oyun önerilerini veya herhangi bir fikir, düşünce için yorumlara gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.